Elektrikli yılan balıkları, doğanın gizemli gücü. Elektrikli yılan balıkları, Amazon ve Orinoco nehirlerinin karanlık sularında yaşayan doğanın en şaşırtıcı canlılarından biri. Onların bu kadar özel olmasının sebebi ise adlarından da anlaşılacağı gibi elektrik üretme yetenekleri. Peki bu yılan balıkları elektriği nasıl üretiyor? Vücutlarının büyük bir bölümü elektroplaklar adı verilen özel hücrelerle kaplı. Bu hücreler tıpkı bir pil gibi aynı anda deşarj olarak güçlü bir elektrik akımı yaratabiliyor. Bu elektrik akımını avlanmak ve kendilerini savunmak için kullanıyorlar. Küçük balıkları sersemletip yakalayabiliyor, daha büyük yırtıcılara karşı ise caydırıcı bir şok uygulayabiliyorlar. Düşünün, tek bir dokunuşla 600 volta kadar elektrik verebiliyorlar. Elektrikli yılan balıklarının bu benzersiz yeteneği bilim insanlarının da ilgisini çekiyor. Onların elektrik üretme mekanizmalarını anlamak, yeni nesil bataryaların ve enerji kaynaklarının geliştirilmesine ilham verebilir. Doğa, her zaman olduğu gibi bize ilham vermeye devam ediyor.